Sevgili borsa yatırımcıları, herkese selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videoda Atakey Patates'in halka arz ayrıntılarını birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle ekranda gördüğünüz yasal uyarıyı okursanız sevinirim. Videoda kesinlikle yatırım tavsiyesi bulunmayacaktır. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi de lütfen unutmayın. Şirketin faaliyet alanına baktığımızda Atakey Patates tohumluk ve yemeklik patates üretimi gerçekleştiriyor. Aynı zamanda dondurulmuş, işlenmiş, paketlenmiş ve doğranmış patates üretimine de imza atıyorlar arkadaşlar. Bu arada 2015 yılından bu yana da kiralanan arazilerde, tarım arazilerinde tohum ve patates üretimi yapıyor. Şirketin üretim ve depolama tesislerine baktığımızda da Afyonkarahisar'da bir üretim tesisi olduğunu görüyoruz. Bu tesis yıllık 90 bin ton patates üretim alanına sahip, kapasitesine sahip. Tesisin 75 bin metrekare kapalı alanı var. Toplamda da 168 bin metrekare alanı var arkadaşlar. Bu tesiste aynı zamanda 70 bin ton patates ve 15 bin ton da tohumluk patates depolama alanı bulunuyor. Burası da önemli. Şirket üretimde az ürün alsa bile bir önceki yıllarda satış yapamaması durumunda buradan tedarik edebilir talepleri arkadaşlar. Şirketin satış ve ihracatına baktığımızda tonaj bazında 2020 yılındaki 43.950 tonu kademeli olarak artırdığını görüyoruz. 2021 yılında 49.297 ton ve 2022 yılında da 56.805 ton satış gerçekleştiriyor arkadaşlar. 2023 birinci çeyreğinde açıklanan bilançoda da 12.735 ton satış gerçekleştirdiğini bildirmiş Atakey Patates. Şirketin ihracatına baktığımızda 2020 yılında 12.370 ton, 2021 yılında 11.947 ton ve 2022 yılında da 9.037 ton ihracat gerçekleştiriyor. Ve 31 Mart 2023 yılının 3 aylık bilançosunda da 838 tonluk bir ihracata imza atıyor. Arkadaşlar şirketin üretim kapasitesi 2020 yılında %69, 2021 yılında %58, 2022 yılında da %47'ye düşüyor. Buradan anladığım benim, bakın burada üretim de düşüyor, üretim kapasitesi de düşüyor. Tahminimce ithalat yoluyla belli bir oranı karşılıyorlar arkadaşlar. Şirket sezonluk hasat yaptığından dolayı kapasite kullanım oranı çeyreklik dönemler için verilmemiştir diye de bir not düşülmüş onaylı izahnamede.
İhracat yaptığı ülkeler arasında Çin, Brezilya, Güney Kore, Bulgaristan, Kuzey Kıbrıs ve Kuzey Makedonya var. Bu ülkelerde Tap Gıda'nın önemli bir etkisi var arkadaşlar. Tap Gıda'ya birazdan değineceğiz. Atakey Patates'in sahibi arkadaşlar Tap Gıda. Buradaki etkiyi de Tap Gıda'nın etkisini de birazdan göreceğiz. Şirketin sektördeki yerine baktığımızda önemli bir yeri kapsadığını görüyoruz. Sektörün toplam üretimi 241.601 ton arkadaşlar 2021 yılında. Atakey Patates bu 241.601 tonun 52.131 tonunu karşılıyor. %22'lik bir oran arkadaşlar. Bu güzel bir oran. Şirket üretimin %22'sini karşılıyor. Toplam patates üretiminin %22'sini karşılıyor. Burada güzel bir oran karşımıza çıkıyor. Ve satışına baktığımızda ton bazında yine sektörün tamamı 258.222 ton satış gerçekleştiriyor. Atakey Patates de 49.086 ton, yine %22'lik bir oranı satışını Atakey Patates karşılıyor arkadaşlar. Toplam satış TL bazında da sektörün tamamı 1 milyar 544 milyon liralık satış yapıyor. Atakey Patates ise 368 milyon 275 bin liralık satış gerçekleştiriyor. Burada %22 satış ton bazında %22 iken TL bazında %24. Arkadaşlar burada kar marjının sektörün diğer firmalarına göre Atakey Patates'in kar marjının yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Tap Gıda'dan bahsetmiştim az önce. Şirketin ortaklık yapısına baktığımızda söz sahibi tek şirketin, tek ortağın Tap Gıda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Tap Gıda'nın faaliyet alanı şu şekilde. Bu arada Tap Gıda da halka arz onayı bekleyen bir firma arkadaşlar. İzahnamesi yayınlandı. Onu da önümüzdeki günlerde taslak izahnamesini inceleyeceğim. Tap Gıda'nın Burger King, Popeyes, Arby's, Sbarro, Usta Dönerci, Usta Pideci gibi büyük firmaların hem franchise yoluyla bayilik verme sistemine aracılık ettiği hem de kendisinin işlettiğini görüyoruz arkadaşlar. Ben taslak izahnamede, Tap Gıda'nın taslak izahnamesinde bu konuya ayrıca değineceğim. Burada değinmek istediğim bir nokta var. Atakey Patates'in tedarikçisi olduğu firmalar arkadaşlar. Bu firmalar patates tedarikçisi ve Tap Gıda burada önemli bir rol üstleniyor. Atakey Patates'in neredeyse ürettiği patatesleri satış derdi yok diyebiliriz. Şirketin finansal durumuna baktığımızda da dönem varlıkların 2022 yılında 792 milyon 616 bin lira olduğunu ve 2023 yılında da bu rakamı 814.432 liraya yükselttiğini görüyoruz. Dönem varlıklar burada bir yükseliş göstermiş. Duran varlıklar hemen hemen aynı kalmış arkadaşlar. Bu arada bu iki bilanço arasındaki fark sadece 3 ay, onu da belirtelim. Duran varlıklar 944 milyon liradan 945 milyon liraya yükselmiş. Toplam varlıklar 1 milyar 736 milyon liradan 1 milyar 759 milyon liraya yükselmiş. Kısa vadeli yükümlülükler az bir oranda artmış. 674 milyon liradan 684 milyon liraya yükselmiş. Uzun vadeli yükümlülükler 164 milyon liradan 143 milyon liraya yükselmiş. Toplam öz kaynakları 897 milyon liradan 932 milyon liraya yükselmiş. Toplam kaynakları da 1 milyar 736 milyon liradan 1 milyar 759 milyon liraya yükselmiş arkadaşlar. Kısa vadeli ve uzun vadeli yükümlülüklerin toplamına baktığımızda toplam kaynakların çok rahat bir şekilde bunu karşıladığını görüyoruz arkadaşlar. Finansal tablosunda bir sıkıntı görmüyorum Atakey Patates'in. Şirketin çarpanlarına baktığımızda halka arz sonrası fiyat kazanç 11.4 olacak arkadaşlar veya buna yakın bir rakam olacak hesaplamalarımıza göre. Piyasa değeri, defter değeri de 3.15-4 arası bir seviyede bir oranda olacak arkadaşlar. Şimdi şirketin fiyat tespit raporunda hasılatının yıllara göre yükseldiğini, net bir yükseliş gösterdiğini görüyoruz. 2020 yılında 311 milyon lira, 2021 yılında 368 milyon lira, 2022 yılında ise 1 milyar 106 milyon lira gibi bir rakama ulaşmış arkadaşlar. Şirketin brüt karı 2020 yılında 68 milyon, 2021 yılında 76 milyon. Burada pandemi etkisi var bu arada. 2022 yılında da 507 milyon liraya yükselmiş brüt kar. FAVÖK yine net bir şekilde yükseliş göstermiş. 2020'de 76, 2020'de 83 ve 2022'de 520 arkadaşlar. FAVÖK marjının da net bir şekilde oransal olarak yükseldiğini görüyoruz. Birinci çeyrek 2023 yılı birinci çeyreğinde de yine %46.2'lik bir FAVÖK marjı var. Şurası da önemli gördüğüm noktalardan biri arkadaşlar. Şimdi şirketin halka arz detaylarını incelediğimizde Web sitemizde bunu yayınladık. halkarzhisseler.com. Ben linki videonun açıklama bölümüne bırakıyorum. Buradan detaylıca inceleyebilirsiniz. Talep toplama tarihleri 19, 20, 21 Temmuz olarak açıklandı arkadaşlar. Halka arz saatleri 9-17 arası olacak. Toplam 28 milyon 224 bin lot halka arza konu edilecek. Şimdi ben sizlere tahsisat oranlarını ve kaç lot, tahmini kaç lot dağılır onları da aktarmaya çalışacağım. Şirketin hisse fiyatı 39,5 lira. İş yatırımın açıkladığı halka arz iskontosu %30 arkadaşlar. Halka arz sonrası fiili dolaşım halka açıklık oranı %20,3 olacak. Şirketin halka arz büyüklüğü 1 milyar 114 milyon 848 bin lira olacak arkadaşlar. Bireysel yatırımcılara eşit dağıtım uygulanacak ve şirketin hisse kodu da ekranda gördüğünüz şekilde ATAKP olacak arkadaşlar. Bu halka arzda T1 ve T2 bakiyeler kullanılamayacak. Şimdi halka arzda tahsisat oranları da belli oldu. Toplam 28 milyon 224 bin lotun halka arza konu edildiğini söylemiştik. Bireysel yatırımcılara %80'lik bir kısım ayrıldı. Bu %80'lik kısım 22 milyon 579 bin 200 lot yapıyor. Kurumsal yatırımcılara da %20'lik bir kısım ayrıldı. Özellikle Kayseri Şeker halka arzında belirttiğim bir konu vardı arkadaşlar. Burada yine tahtayı halka arz sonrası yukarı götürecek yatırımcı grubu bireysel yatırımcılar. Bireysel yatırımcıların lotlarından hemen vazgeçmemesi durumunda zaten lot sayısı çok diyemeyiz. 28 milyon 224 bin lot gibi bir lottan bahsediyoruz. Bireysel yatırımcı eğer lotlarına sahip çıkarsa bu tahta yukarı gider arkadaşlar. Yoksa tahtayı alır yukarı götürürler. Forte'de bunu gördük. 12 liradan halka arz olan şirket 70 liraları geçti. Şirketin halka arzı sonrası 15 günlük bir fiyat istikrarı planlaması var arkadaşlar. Bir yıl boyunca bedelli ya da bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacağını taahhüt ediyor. Aynı zamanda ortaklar da bir yıl boyunca satmama taahhüdü veriyorlar. Elinde uzun vade Atakey hissesi bulundurmak isteyen varsa şu iki kısım onlar için önemli. Bir yıl boyunca bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapmayacak. Dolayısıyla hani uzun vade yatırımcılar bazen lot sayısını artırmak adına bedelsiz sermaye artırımlarına katılmayı, oradan yararlanmayı hesap edebilirler. Bu detayı bilmeleri onlar için önemli. Şirketin fon kullanım yerleri kapasite artırımı, %50 fonun %50'sinin burada kullanılması planlanıyor. %35'lik bölümünü finansal borçluk seviyesinin düşürülmesinde kullanılması planlanıyor. Yatırım finansmanı %15'lik bir bölümü kapsıyor. Bu da kaplamalı ürünler diye belirtilmiş arkadaşlar. Biz web sitemizde Atakey Patates kaç lot verir gibi bir tahminde bulunduk. 22 milyon 579 bin 200 lot bireysel yatırımcılara ayrılmıştı. Eğer 500 bin katılım olursa 45 lot düşüyor. 700 bin katılım olursa 32 lot düşüyor. 900 bin katılım olursa 25 lot düşüyor. 1 milyon 200 bin katılımda 18 lot. 1,5 milyon katılımda 15 lot düşüyor arkadaşlar yatırımcı başına. Ve 45 lot 1778 lira, 32 lot 1264 lira, 25 lot 988 lira, 18 lot 711 lira ve 15 lot da 593 lira yapıyor arkadaşlar. Bu veriler yalnızca tahminden ibaret. Yatırımlarınızı buraya göre yapmayın arkadaşlar. Halka arza daha az bir katılım olursa daha fazla lot dağılır. Daha fazla bir katılım olursa daha az bir lot dağılımı gerçekleşir. Şirketin banka ve aracı kurumları da halka arzda yetkili banka ve aracı kurumları da web sitemizde var. Ben videonun açıklama bölümüne bu linki bırakacağım. Oradan inceleyebilirsiniz. Ayrıca belirtmek istediğim bir husus da mobil uygulamalarımız arkadaşlar. Mobil uygulamalarımız aracılığıyla da tüm gelişmelerden anlık bildirimlerle haberdar olabilirsiniz. Yine mobil uygulama linklerini de videonun açıklama bölümüne bırakıyorum. Şimdi Atakey Patates'in halka arz ayrıntılarını da inceledik. Kendimce tespitlerimi sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Halka arza katılımlar bildiğiniz üzere son zamanlarda azalmıştı. Sermaye Piyasası Kurulu da uzun bir müddet hiçbir şirkete halka arz onayı vermemişti arkadaşlar. Burada 3 şirketin halka arz onayı aldığını görüyoruz bu hafta. Biri Atakey Patates, bir diğeri Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve bir diğeri de Kale Seramik. Bildiğiniz üzere bundan önceki son halka arzda, son onayda 4 şirket halka arz onayı almıştı. Bunlar da Pasifik Avrasya Lojistik, A1 Kapital, Katılım Evim ve Forte'ydi. Forte haricindeki diğer şirketlerin tavan serisini Forte gibi göremedik arkadaşlar. Forte burada yatırımcıya, halka arz yatırımcısına yeni bir umut oldu diyebiliriz. Tahtanın sert bir şekilde tavan tavan şeklinde yukarı yönlü hareket etmesi bu yeni halka arzlara da katılımın Bir nebze olsun artışında sebep olacağını ben düşünüyorum. Özellikle de şu iki firma dikkatimi çeken firmalar. Birinin lotu az, Atakey Patates'in ve bir diğeri de Kale Seramik. Kale Seramik'in de kurumsal büyük bir firma olması yatırımcıları çekecektir. Tekrar halka arzlara çekecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Kale Seramik'te yine detaylara belli olduktan sonra sizlerle paylaşacağımız bir şirket. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar dilerim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.